Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hep bugünkü sizlerle birlikte kanalımıza hoş geldiniz. Annem yeni bir dönem bir şey almış kediye. Ee, salıncakta hayatını boyunca hayatta kalmanı özelliğini boyunca gençler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi de en sağlığımızda karşılaşımıza yaklaşıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da gördüğünüz gibi salıncağımız burada beyler. Arkadaşlar kaplan kedisine özel salıncak aldı. Annen görmüş olduğunuz gibi kaplan kedisi sallanıyor. Hayat boyunca vakit geçiriyor. Sallana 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 bayağılık oldukça gençler arkadaşlar. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi annenin hoşuna gitmiş. Annenin hoşuna gittiği için salıncağı o yüzden almış. E, görmüş olduğunuz gibi. Tahtadan yapıldı. Bu tahtadan yapılan da böyle. Bu salıncakları da özelliği şeyleri de fena. Kedileri de yapılıyor. Köpekler için olanlar varsa öyle öyle küçük köpekler öyle ee, onun yanına örnek veririm. Bir de tavsiye ederim. Yavru kediniz varsa sizin yavru kedileriniz yakışabilir sizin. Bu salıncaklardan yakışabilir. E, kedi e, bizim kaplan kedisimiz e, bir de e, bindi biri denedi bir de e, ke, kediyi e, o kedi bir o, o salıncağı bir mi helal bir de sevmiş. Bayağılık görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzda görmüş olduğunuz gibi de anne de hedi bak bak görüyor musunuz, üzerine de hedi havlu koymuş, bir de yatağı da olmuş ha beyler, yakışmış, helal olsun anne, helal olsun anne. Böyle şeyleri yapmaya devam edersem tebrik edeceğim anne. Annem var ya, yemin ederim valla kedinin yatağını ne hale getirmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağılık bir de yatağı da var, havlusu da var, her şeyi var görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi YouTube'a ben kanalına abone ol diye e, abone ol butonunu yeni açtım. Etiketlerin hemen her video boyunca her videoda atınca YouTube'un kanalınızın e, stüdyonun sabitleme bir abone ol butonu açtım. İlk, ilk defalık abone ol o buton açıldı. Karşımızda çıkacak burada çünkü hemen bir her videoyu oynattığımda eski videolarımızda da YouTube'a bağlanıyor ya, YouTube'a helal bir de YouTube'un stüdyoyu girip hani oradan helal bir abi birkaç tane resime abone ol etiketi tıkladım ya ben oradan. Eski videolarını da seyrettiğinizde her etiketi, abone ol butonunu her karşılaşacaksınız. Her abone olacaksınız. Bir, bir videoyu bir beğeneceksiniz. Yorumlarınıza yazacaksınız. Bir de belirteceksiniz. Bu kadar. Bu kadar basit yani. Gerçekten. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. Evet. Arkadaşlar kedi arada sırada biniyormuş. Sallanıyormuş. E, sallandıktan sonra bir de keyfini yapıyormuş. Sallanıyormuş, ediliyormuş. Bunun ipleri sağlam baya. Bunun ipleri.
İpleri de bayağılık gördüğünüz gibi tutuyor ama yani şöyle bir sağlam yani böylelik bir görmüş olduğunuz gibi sağlam olarak hayvan binecek üzerine, helali bir şunun üzerine binecek, helali bir de sağlam sallanacak da öyle böyle helali bir de öyle de söyleyeyim. Ondan sonra aralarda sallandıktan keyfini, durumunu, keyfinin tadını çıkarıyor. E, keyfinin tadını çıkararak devam etmekte. Hayvanın keyfinin durumunu hayat boyunca da e, e, keyfinin durumunu çıkararak devam etmektedir beyler arkadaşlar. E, arkadaşlar tahtadan yapılmış bu. Böyle bir şöyle bir e, böyle bir helali bir garip garip bir tahtadan yapıldı. Biraz bir bu helali bir görmüş olduğunuz gibi biraz az bir şey sıkıntılı tahtayı benzemiyor ama bu sağlam tahtayı benziyormuş. Bunu istersen çıkartabiliyorsun, sökebiliyorsun yani bak. Ben sana şimdi göstereceğim de. Şöyle şu bunu bu tırnaklar da gayda bu salıncağa bağlanıyor. Yani salıncağının hayvan biniyor ya. Hayvan bindiği zaman salıncakların tahtalarının birbirlerine bağlanıyor. Bakın birbirlerine bağlanıyor ya şu. Hani bak bir tane daha şöyle bir şey var tut, e, düşmemesi için. Hayvanı altıyor yani. Yavru kediniz varsa yavru kedimiz mevcut. Kedinin bak hayvanların her şey logosu mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey burada bak karşımızda beyler. Bu şekilde beyler. Arkadaşlar bayağılık annemler bayağılık e, kurumunun iyi basitlemişler arkadaşlar. E, evet yani bir de ondan sonra alanlarda yatağı da bayağı mevcut. Yatakta sallanıyor. Yatakta keyfi değil. Kedi bazen arada sırada anne diyor ki kedi bazen bunu ara-, arada sırada biniyormuş yatıyormuş diyor. Annen de beğenmiş. Salıncak da basit. Salıncağı da geniş. Bakın sallansam. Salıncak bayağı var ya beyler. Hayvan onun üzerine biniyor. Helal bir önünün üzerine helal bir binip yatıyormuş abi. Bak onun öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Böyle yani. Şöyle bıraktığın zaman zaten böyle sağlam özel ipleri var. Sağlam ipleri de bunların da birleşiyor. Ortakları birleşiyor. Ondan sonra birleştikten sonra bu salıncağını tutmasını riskini sağlıyor. Riskini düşmemesini sağlanabiliyor. Riskinin düşmemesini sağlıyor. Ee, evet arkadaşlar.
Tahtadan bayağı aldık. Şuradakilerlerde, suta tahtalarda e, bu buradakiler e, dikdörtgen bir çizgiler var. Onları birleştirdiği zaman artık salıncak kurumu kolay yapılıyor. Salıncak kurumları da ondan sonra kolay kolaylaşıyor ondan sonra. Yani zaten bunun helali bir internetten aldık aldıktan sonra başka bir yerden helal bir alışveriş yaptıktan sonra ya zaten bunun helal bir kurumunu basit yani. Şunun kurumunun yapılmasına karşı bunun tırnakları varsa bunu kutu açılışı üzerinden garantisi vardı. Garantiden bir yerden gösteriyordur. Muhtemelen onu kesin anne saklamıştır kesinlikle. Onun kitabında bakarak yapmıştır o kesin o işlerini. Annen saklamıştır onu kesin. Anne nereye kaldırdığı bilmediğim için o bilgilerini de vermeyeceğim onun yanına. Sadece bunların bilgilerini açıklamayı burada yapacağız sadece. Kitabı nereye koymuş anne bilmiyorum ne türünü. Ben ne türünü bu konuların açıklamasını yapamam. Ne türünü bilemem. Hiç, hiç de fikrim yok beyler. Hiç de bilemem. Hiç de fikrini bilemem yani. Kedi de uyuyor bazen. Arada sırada gündüz vaktileri biniyor ki. Gündüz vaktilerine bindiği zaman elleri onun üzerinde de yatıyor, sallanıyor, sallanıp duruyor. Kedi bindikten sonra sallarken ondan sonra sallandığı zaman da kedinin belki o uykunun belki düzenlerini, sağlıklaşını sağlıklaşıyordur belki de. Muhtemelen eminim öyle de söyleyeceğim. Kedi de uyuduğu zaman kedi de uyumasını sağlıyor. Öyle diyeyim yani. Kedinin yani bu yatak hani rahatı içine de bu kediyi yetiyor yani. Bence de yettiği için annen zaten YouTube'dan belki de bunun başka şeyleri, eminim şeyleri falan da öğrenmiştir kesin. Başkaları yorumları okumuştur annen. Annen kesinlikle başka yorumları falan okulup öğrenmiştir. Yorumları okumazsınız. Bunu yorumlara okumadan almayın yani. O yüzden annen hepsini yorumlara okuyor. İnternet siteye öyle gidip öyle almış. Kedi rahatını, kendini durumunu rahatlatıyormuş. Söyleyeyim sana, yorumları okudukları zaman yorumlar arkadaş öyle diyorlarmış. Yorumlardaki arkadaş öyle diyorlar ki inanamazsınız yani gerçekten. Bu kediler için rahatsa diyorlar. Annen e, internet siteden yorumla okuyor. Ondan sonra kabul ediyorlarsa yorumlarlarda helal bir anne bir e, helal bir sepete ekle, bir helal bir kredi kartını ödeme. Ondan sonralarda e, posta, posta ile helal kavga ile bir gün iki gün içerisinde bulunan burada oluyor. İki gün içerisinde bulunan geliyor yani. Kavga ile e, birisinden biri de gelmekte de bir de gelecektedir beyler yani. Öyle de söyleyeyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda bir de Bir de yani havlusu kirlendiği zaman anne tabii kirliyi fena atacak. Bu havlu tabii ki kirliye gidecek. E yani öyle de söyleyeyim. Annen yeni koyduğu için kirliyi atmayacak. Belki de yedi gün sonra hafta, iki gün sonra haftasını iki gün, üç gün, beş günde sonra kirlenirse tabii ki kirlenebilir ama yani yine de kirlendikçe e, kirli, kirliye giderse. Daha sonradan e, banyoda bir sürü havlu var. Bari havludan birisinden biri banyoda hangi havlu tavsiye ederse onların falan o havludan e, koyar, dizer, kurar. Onlardan bahseder, buraya kullanabilir. Şunlarda başka havlu kullanabilir. Temiz havlu birisinden biri. Onlardan kullanabilir. Şeylerinden kullanabilir. Birisinden biri o kararı, o kararı vereceğini kadar o kararı verilebilecek e, beyler. Onu da öyle de söyleyeyim. Annenin soru, eşlerin soru. Ben öyle şeyleri kapatakmıyorum bunları ilgili. İlgilenmiyorum ya ben. Çünkü ilgilenmediğim için onun öyle şeyleri falan. Anne seviyor ya öyle şeyleri falan. Kediyle ilgili, bilmemle ilgili. O yüzden e, sevdiği için, o yüzden olduğu için de havlu ile öyle temizlik işlerini, onların bunu temizlemeyi, şunu işlemini en çok annen ilgilenir yani. Ben daha çok hani oda, odamda hani oda, odamda yaşamayı, öyle odamda oturmayı ben takılıyorum ben. Daha çok hani otam, oturma odasında ben daha çok öyle e, takılan bir, bir biri değilim yani. Ben odada alışmışım ya ben yani, yani bu hayat boyunca yaşamayı. Öyle de o yüzden olduğu için yani ben öyle şeylerle de ilgi çekmiyor artık. Bu beyim artıkla ilgilenmediği için annenin beynini çekeceğim bir soru olacağı için artık bundan sonrasında annen ilgilenecek yani. Bunların temizlik işlerini, şeyleri işlerini, bilinen işlerini, bunların değiştirmeyi, havlu değiştirmeyi annen ilgilenmeye çalışacak. Birisinden biri annenin ilgisini çekerse annen ilgilenecek. Birisinden biri yani toz olmuşsa elektrikli süpürgesinin yani helal bir temizlik işlerini helal bir annen ilgilenmekte. Annenin ilgisini çekecek yani öyle de söyleyeyim. Annenin ilgisini çekmekte yani ondan sonra yapılması gerekenler tozunu bir de elektrikli süpürgesinin yeni havluyla temizlik bir de ilk ile de e, ile tutmakta. İle de, de tutmak. Ondan sonralarda bir de öyle de handelenleri bilgine vereyim, söyleyeyim. Bilgimiz olsun yani. Anlatacağım kadarı detayları bunlar. Sen bu videoyu izliyorsan anlatacağım detay bunlar. Öyle de söyleyeyim ben. Bu kadar yani. Bu kadar. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, anlatacağım bilgilerin kadar bu kadar. Ee, buradan ayağa kalkayım. Buradan uzaktan bir de takipçilerine göstereyim arkadaşlar. Buradan takipçilerimize gösterelim arkadaşlar. Şuradan bir de yani öyle de söyleyeyim de. Bazen annen hem de bir masanın dağınık bırakıyor ki çakmaklık yeri, şöylelerini yeri, yani bunları yeri, yani gerçekten bazen de evimizde de çakmak bir de e, sigara içildiğin zaman sigaranın tozu, yani belirli tozları yere bırakan bir de yere dökülen de oluyor bazen. Ha, bazen hani kedinin, köpeğinin de maması da mevcut. Kedinin mamasını da buradan da veriyoruz. Buradan da vermekte.
Öyle diyeyim arada. Evin hava temizleme özelliği de mevcut. Buradan da vermekte. Kötü koku, kokuları amaçlı böyle yemek kokuları, böyle kokuları, kötü kokuları amaçlarıyla e, önleniliyor bu, önlenebiliyoruz. Yani bu, bu mum makineyi helal bir de öyle de söyleyeyim helal hava temizleme özelliği. Kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim arkadaşlar. Abone ol butonunu yeni açtık. En sağdaki bulunan abone ol hemen her videoyu oynattığında iki bin on sekiz yılında videoyu izle, izleyeceksiniz. YouTube'dan, Stüdyo'dan hallettim işlerini. YouTube Stüdyo'dan hallettiğim için eski videoları da verecek. Yani en sağdaki o, o abone ol yazıyor ya, o abone ol olarak bir de abone ol butonu etiketi. Es, istediğin kadar iki bin on sekiz Emir Öngören'in iki bin on sekiz yıllarındaki videoları da seyret. O yine o abone ol butonu çıkacak çünkü ben YouTube'dan, Stüdyo'dan ayarladım ya ben. O yüzden her şeyi, bütün videoların hepsini bir verecek yani. Bahçeşehir, Esenkent, Aydederi Train'in kanalını da ayarladım. İki tane aynı ortakları videolarını, hep, ortak kanalların hepsini falan ayarladım yani. Öyle de söyleyeyim yani. Buradan mevcut etiketi. Hemen her videoyu oynattığı zaman o etiketi her karşılaşacaksınız. Her videoyu oynattığınızda da. Öyle de söyleyeyim yani. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Yalan söylemiyorum size. Her o videoda her abone ol etiketi çıkacak yani. Her çıkmaktan yani YouTube'dan üzerinden YouTube'dan verilecek yani, bence de videonun içinden veremeyecek. Videoyu oynattığınızda o etiket çıkacak, otomatik verecek. O etiketini vermenini helal böyle otomatik vermesine beş dakika sonra o, o etiketinin devresine e, devreye sağlayacak. Devresine hemen orada da karşılaşımızda sağlayacak YouTube'un kendinin abone olun etiketi. Hande'den de söyleyeyim, bilgimiz olsun. Bu kadar yani. Anlatacağım kadar yeterli, bu kadar. Öyle de söyleyeyim. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, şimdilik helal bir e, koyalım yerimize çünkü annen oraya koymuştu. Ondan sonra ben de çayını içiyordum yani, daha önce de video çekeyim dedim. Ben de çayını buraya koymuşum. Video öyle de söyleyeyim yani. Salıncak bu kadar yani. Salıncakların, hayvanların bir keyifleri yaşanacak kadar bu kadar yani. Ondan sonra bu kadarlarda durumlarda. Ee, eğer ki bu videoyu izledikten sonra yorumlara yazın. Hani kesinlikle ben annem kalktıktan sonra annen içeride yatıyor ama kadın içeride yatmakta, bir de kadın içeride uyumakta ama Hande de bir de öyle de söyleyeyim derler. E, kalkınca ileri sorarım yani. Bir de Hande de öyle söyleyeyim, nereden aldınız diye bilmem de öyle de söyleyeyim. İnternetten aldım diye e, bana cevabını gelirse, hangi bir cevabında takipçilerden yorum gelirse o takipçinin üzerine yoruma üzerinden e, bütün yorumları kontrol ediyorum yani ben. Gerçekten yalan söylemeyeceğim. Yorum, hangi yorum gelirse her yorumla kontrol ediyorum ben yani.
Takipçilerinin hangi takipçilerinin hele isimleri de okuyorum yani. Kanalının takipçilerine giriyorum. Kanalın takipçilerine girip de onlara da abone oluyorum. Bir de isimleri de okuyorum. Bir de isimleri de okuyup bir de yorumları da okuyorum. Cevabını da okuyorum. Anlamadığım zaman birisinden bile de, de ilgilenmiyorum yazarım. Bir de ilgilenmediğim zaman yorumları ve de ertelenmiş oluyor. Emir'in ertelenmiş oluyor. Emir de erteler. O zaman ertelenmiş oluyor. Emir anlıyorsa yoruma, Emir de o zaman ertelemeden önce yoruma cevabı bakar yani. Öyle de söyleyeyim. Düzgün bir şekilde o zaman kanalına yoruma yaz. O zaman düzgün bir şekilde de cevabımıza bakalım. Düzgün bir şekilde cevabımızı veririm yoruma. Düzgün bir şekilde insan gibi yorumlara bakarım yani. İnsan gibi yorumlarımızı kontrol ederim yani. Bak onları da söyleyeyim. İnsan gibi kontrol edelim, bir de yorumlarımıza bakalım, bir de anlayalım yani. Anlayacağımız kadar yazalım, bir de edelim yani. Bunun kadarları bunun yazıyor sana da yorumları ben arada teker teker geziyorum, bir de henderi kontrol ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda bir de görüşmek üzere. E bir de artık bundan sonralarda bir de görmüş olduğunuz gibi işi inşallah eminim yani geceleri bazen ne, e, kedi biniyor mu? Kedi yatıyor mu? Takılıyor mu? Öyle de söyleyeyim yani burayı da koyayım bir de beyler arkadaşlar. Burada da dursun yani. Bazen yani eminim böyle e, kedinin maması da mevcut. Kedi mama yiyordu. Belki nereden bileceksin? Burada bir yandan kendinin yatağı var. Kendi salıncağını bir yandan yatağını geçiyordur. Öyle de söyleyeyim. Bir yandan da öyle de söyleyeyim dedi. Yatağını biniyordu, takılıyordur, ediliyordur. Hani kedinin kafasının durumuna takılıyordur. Onu da söyleyeyim yine. Handiren'de de söyleyeyim beyler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onu da öyle de söyleyeyim yani. Anlatacağım bu kadarları bunlarsa da artık bunlar. Öyle de söyleyeyim yani beyler. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayvan en son bir bu ev artık bu hayvan üç hayvan beslemek. Balık var. Kediniz bir de ee, köpeğimiz. Üçümüz canlınız beslemektedir. Üçü hayvan beslenmekte bu evde. Bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.